Beşiktaş'ta transfer sancısı, isimler sızdı, planlar altüst oldu. Beşiktaş'ta transfer çalışmaları tam gaz devam ederken kulüpte büyük bir rahatsızlık hakim. Başkan Serdal Adalı'nın büyük bir gizlilik içinde yürüttüğü operasyon isimlerin medyaya sızmasıyla adeta baltalandı. Peki neler oldu? Gelin en başından başlayalım. Transfer bombası patlamadan söndü. Hatırlarsanız Kartal büyük bir gizlilik içinde yürütülen operasyonla Roma'da forma giyen İsveçli sol bek Samuel Dahl ve Barcelona'da top koşturan İspanyol kanat oyuncusu Ansu Fati ile prensipte anlaşmıştı. Hatta bu oyuncuların kulüpleriyle de imza aşamasına gelinmişti. Ancak isimler medyaya yansıyınca işler bir anda tersine döndü. Avrupa'dan farklı kulüpler bu iki genç yıldıza cazip teklifler sunmaya başladı. Özellikle Dahl için Benfica'nın devreye girmesi ve Roma'ya kiralama bedeli önermesi Beşiktaş'ın planlarını altüst etti. Ansu Fati için de taliplerin artması transferi zora soktu. Başkan Adalı rahatsız, sızıntının kaynağı kim? Bu sızıntıdan en çok rahatsız olan isim ise Başkan Serdal Adalı. Transferde tek yetkili isim olan Adalı bu durumun arkasında menajerlerin olduğunu düşünüyor. Daha fazla gelir elde etmek için piyasayı kızıştırmaya çalışan menajerler Beşiktaş'ın transfer stratejisini sekteye uğratmış durumda. Başkan Adalı ise çözüm yolları arıyor. Gidenler var, gelen yok. Transfer döneminin bitmesine sayılı günler kala Beşiktaş henüz kadrosuna takviye yapamadı. Jean Onana, Al Musrati ve Can Keleş'i kiralık olarak gönderen siyah beyazlılar özellikle sol bek, sol kanat ve golcü transferi için girişimlerde bulunsa da henüz sonuç alamadı. Hatta Al Musrati'nin Monaco'ya kiralanması da resmiyet kazandı. Libyalı futbolcu 8 milyon euroluk zorunlu olmayan satın alma opsiyonuyla sezon sonuna kadar Monaco'da forma giyecek. Insigne için tek rakip Beşiktaş. Transferde sessizliğini koruyan Beşiktaş için tek olumlu haber Lorenzo Insigne cephesinden geldi. Kanat transferi için MLS takımlarından Toronto FC'de forma giyen 33 yaşındaki İtalyan yıldıza yönelen Beşiktaş, Real Valladolid'in de devreye girmesiyle zor anlar yaşamıştı. Ancak Insigne, Valladolid'in teklifini reddetti ve Beşiktaş'ı tek seçenek olarak bıraktı. Napoli'nin ardından 2022'de Toronto'ya transfer olan Insigne, MLS'te çıktığı 63 maçta 18 gol, 13 asistlik performans sergiledi. Sörloth olmadı, gözler Onuachu'da, golcü transferinde ise ilk hedef Alexander Sörloth'tu. Ancak Norveçli yıldız Atletico Madrid'in şampiyonluk yarışı nedeniyle Türkiye'ye dönmek istemediğini belirtti. Vatandaşı Solskjaer'in ikna çabaları da sonuçsuz kalınca rota tanıdık bir isme çevrildi. Paul Onuachu, Southampton forması giyen 30 yaşındaki Nijeryalı golcü için temaslar hızlandı. İki sıkı birlik dev golcüyü satın alma opsiyonunu kiralamak isteyen Beşiktaş, Onuachu'nun da ayrılmaya sıcak bakmasıyla umutlandı. Casemiro bombası patlayabilir. Beşiktaş'ın bir diğer bombası ise Manchester United'ın Brezilyalı ön liberosu Casemiro. 32 yaşındaki sambacıyı uzun süredir takip eden Kara Kartal, ara transfer döneminin kapanması ve oyuncunun United'da ilk 11'deki yerini kaybetmesiyle harekete geçti.
Yeni bir maceraya atılmak isteyen Casemiro için de plan satın alma opsiyonlu kiralama formülü. Fransız basını duyurdu. Gündemde Jonathan Gradit var. Stoper tandemini güçlendirmek isteyen Beşiktaş için sürpriz bir isim gündeme geldi. Fransız basınından RMC Sport'un haberine göre Beşiktaş, Lens forması giyen 32 yaşındaki Jonathan Gradit'i transfer etmek istiyor. Empoli, Cacace'yi bırakmıyor. Beşiktaş'ın sol bek listesinde yer alan Liberato Cacace için ise kötü haber geldi. Empoli, Avrupa'da transfer döneminin kapanması nedeniyle Cacace'nin yerini dolduramayacağını belirterek Yeni Zelandalı futbolcuyu takımda tutma kararı aldı. Bakalım transfer döneminin son günlerinde Beşiktaş'ı neler bekliyor? Hangi yıldızlar kartal olacak, hangileri başka takımlara uçacak? Hep birlikte göreceğiz.